Sizden istediğim şey nefesinizi fark ediyor olmanız. İnsanlar bilmezler. Nefesi fark etsen her şey değişecek. Bir insanı sevdin ve kavuşamıyor musun? Nefesini fark et. O sevdiğin sana gelsin. Bu şifreleri insanlara öğretebilirsem işte o zaman çok mutlu olmuş olacağım. Sizden istediğim şey, hadi sanki ölmüşsün de gözün elime takılı kalmış gibi elime bakmanı istiyorum. Aç gözlerini ve elime bak. Sanki ölmüşsün de gözün buraya takılı kalmış gibi. Biliyorsun işte sadece kahramanlar hareketsiz durabilir. Ve bir yandan da nefesini fark ediyorsun. Nefesini fark et. Her nefes alışverişte biraz daha derinleştiğini, her nefes alışverişte biraz daha, biraz daha yukarıdan nefes almaya başladığını fark et. Ve hareketsiz durmak zordur, yorar seni. Hiçbir şey yapmıyorsundur ve yoruluyorsundur. Neden biliyor musun? Çünkü içindeki enerji Samsun'a bir ay yetecek kadar çoktur. Ve o enerjiyi şimdi zapt edebiliyorsan hayatta her şeyi zapt edebilirsin. Harika, işte böyle. Ve göz kapakların yorulmaya başlar, ağırlaşmaya başlar. Asla ben kapat demeden kapatma. Senden istediğim tek şey nefesini fark ediyor olman. Sadece nefesini fark et. Beraber bırak gözlerin yavaş yavaş kapanmaya başlasın. Kapansın, kapansın, kapansın. Bırak kapansın ve dinlenmeye başlasın. Alabildiğine dinlendir onları. Hayat boyu sana yapmış olduğu hizmetin mükafatını ver ona. Öyle bir gevşesin ve dinlensin ki istesen de açılamayacak duruma gelsin. Çok güzel, işte böyle. Senden istediğim tek şey, bırak göz kapakların gevşesin ve rahatlasın. Merak ediyorum.
Ne kadar sıkıntı varsa bırak her şey oturduğun koltuğa akıp gitsin. Bırak o rahatlık ve gevşeklik bütün bedenine aksın. Sanki bir suya taş atılır da suyun dalga dalga yayılması gibi bırak her nefeste dalga dalga bir gevşeklik bedenine doğru yayılmaya başlasın. Çok güzel işte böyle. Bırak kalbin rahatlasın. İç organların, bacakların, ayakların gevşesin ve rahatlasın. Bırak kolların, parmakların rahatlasın. Ağzında dilin biraz yayılsın. Bırak alabildiğin her şey gevşesin ve rahatlasın. Ve senden istediğim şey bir yandan, bir yandan böyle rahatken kendi hayatını izlemeni istiyorum. Kendi hayatına bak. Düne bak. Geçen haftaya. Ve biliyorsun işte yumurta içeriden kırılırsa hayat başlar. Biliyorsun işte bilinçaltında ne varsa onu yaşıyorsun. Eğer o çocuğu sen yetiştirecek olsaydın nasıl yetiştirirdin? Hadi o çocuğa hayatı yeniden öğret. Hadi tut elinden ve ona istediği her şeyi al. İstediği her şeyi yaşat. Ve istediği her sevgiyi göster. Ve aynı zamanda hayatı yeniden öğret ona. Tam senin istediğin gibi. İstersen okula başlatabilirsin yeniden.
Biliyorsun fazla vaktimiz yok. Bırak. Bırak o küçük çocuk süzülerek buraya doğru gelsin. Ve on santim yirmi santim hemen önünde dursun. Ve onun gözlerine bak. Hadi onu öyle bir kucakla ki bedeni bedenine geçsin, ruhu ruhuna geçsin, kalbi kalbine değsin ve kendi hızınla. Evet, hoş geldiniz efendim. Harikaydınız, tebrik ediyorum.